Merhaba, ben Kerem Çilli. Bu videomuzda size Trojan markasının farklı bataryalarından bahsediyor olacağım. Akülerle ilgili daha önce Acımasız Gerçekler isminde bir video hazırlamıştım. Bu videoyu izlemeden önce onu izlemenizi mutlaka öneririm, tavsiye ederim. Güneş enerjisinde hangi marka aküyü kullanacağız diye çokça bize sorulmakta. Önümüzdeki bataryalar güneş enerjisinde kullanabileceğiniz ve sizi uzun süre doğru hesaplama yaptığınızda sizi uzun süre üzmeyecek batarya markalarından bir tanesi. Trojan markası kendini kanıtlamış. İnternette zaten baktığınızda markanın geçmişiyle ilgili çok detaylı bilgi sahibi olacaksınız. Ben o yüzden o noktada herhangi bir şey söylemeyeceğim şimdi size. Güneş enerjisi özelinde hangi markayı alalım diye çokça soruluyor. Burada aslında ezber bilgiler de maalesef çokça var. Güneş enerjisi mesela polikristal mi monokristal mi diye hala sorulmakta. Polikristalin bittiğine dair video yapmıştık daha önce. Merak edenler izleyebilir. Güneş enerjisinde de maalesef akü konusunda da işte en iyisi jel aküdür. İşte sulu akü güneş enerjisinde kullanılmaz. A G M jelle karşılaştırıldığında daha az ömürlüdür. İşte jel akünün döngü sayısı, cycle denilen döngü sayısı daha fazladır gibi birçok internette bilgi dolaşmakta. Hatta grafikler göstereceğim size. Bu bilgilerin ne derece doğru olduğunu, bunun nasıl teyit edeceğinizi, doğru bilgiye nasıl ulaşacağınızı anlatmaya çalışacağım size bu videomuzda. Sulu tip akülerden bahsetmek istiyorum öncelikle size. Yani bilinen en belki de negatif özellik gibi gösterilen, işte biz ona sürekli su mu ilave edeceğiz, sürekli onunla uğraşamayız noktasında bir algı var. Bakın şimdi size göstereceğim ne kadar kolaylıkla su ilavesi yapılan bölümler açılabiliyor ve kolaylıkla bu ilaveyi yapıyorsunuz. Ve hani şunu da söylemek gerekir. Su ilavesini öyle üç günde bir, beş günde bir, bir hafta, on günde bir yapmıyorsunuz. Kullanım şekline göre bazen bir ayda bir, iki ayda bir veya üç ayda bir dahi su ilavesi yapmak gerekebilir. Tabii güneş enerjisiyle ilgili hazır paketler, ki ben hazır paketlere genelde karşıyım. Bu tarz sistemlerde sulu tip aküler verilmiyor. Çünkü belli periyotlarla gelip oraya akü bakımı yapmak çok mantıklı gelmiyor. Kuru tip A G M veya jel olarak adlandırılan bataryalar veriliyor ki her defasında satıcı oraya gidip bakım hizmeti gerçekleştirmesin. Bu onlar için çok büyük bir külfet haline dönüşebiliyor. Yüzlerce kurulum yaptığını düşünün. Sulu tip akü verdiğini düşünün. Gidip belli periyotlarla bakım yapmak çok ciddi maliyetlere sebebiyet verecektir. Kurulum yapan firma açısından söylüyorum. Sulu tip akünün en büyük negatif özelliği bence gaz salınımı yapması. Bu sebeple evin içerisinde, yaşam alanının içerisinde bunları bulundurmuyoruz. Ama eğer yeriniz uygunsa akülere yer yapıp dışarıda bu aküleri de solar sistemler için gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Fiyat anlamında da A G M ve jele göre çok daha düşük fiyatlı ürünlerdir. Sizin için Ekstra olarak yapacağınız tek bir iş belli periyotlarla su ilavesi yapmak. Dediğim gibi bu konuda öyle sizi yoracak, üzecek kadar zor bir konu değil ve çok sıklıkla yapmayacağınız bir konu aslında. O yüzden güneş enerjisi sistemlerinde yeriniz uygunsa sulu tip akülere de bence göz atmakta fayda var. Teknik föylerini incelemekte fayda var. Gelelim A G M ve jel akü konusuna. Piyasadaki çok yaygın söylem şu şekilde: işte en iyisi jel aküdür, onun bir tık alt kalitesi A G M aküdür şeklinde bir bilgi söz konusudur. Jel daha uzun süre gideceğinden bahseder. Daha uygun fiyatlı ve jele yakın, yine bakım gerektirmeyen bir akü istiyorsanız da A G M tercih edilir gibi bir bilgi yaygın bir şekilde dolaşıyor. Ama bakın ben şimdi size internette e, grafik olarak ömürlerini gösteren, cycle sayısını gösteren bazı grafikler göstereceğim. Ve gerçekte şu an bu A G M ürününün vermiş olduğu cycle sayısını gösteriyor olacağım. E, bildikleriniz aslında doğru olmayabilir. Ben buradan bakmak istiyorum konuya. Bilinenin aksine A G M'ler aslında çok daha fazla cycle sayısına sahip olabilir. İnternetteki bilgilere baktığınızda bu bilgilerin bazen doğru olmadığını da görüyorsunuz ya da eski olduğunu bilmek gerekir. Bunu hesaba katmak gerekir. Çünkü her gördüğünüze, her duyduğunuza da, her okuduğunuza da bazen inanmamak gerekebiliyor. Sorgulayıcı olmakta fayda var. Bence bu hayatın geneli için böyle bir yaklaşımda olmak faydalı olabilir. A G M'lerle alakalı internette baktığınızda en yüksek cycle sayısı jel bataryalarda, sonra A G M, sonra sulu tip olarak gözükmekte. Bakıldığında Trojan'ın A G M bataryası bin yedi yüz cycle'a kadar yüzde elli D O D dediğimiz yüzde elli deşarja göre bir hesap yaptığınızda, yani bu akünün yüzde ellisini kullanırsanız böyle bir tasarımda bin yedi yüz cycle'a kadar hayatını devam ettirecek, size performansını kaybetmeden sunabilecek olarak göstermekte kullanım kitapçığında. Peki jel bataryalarda durum nedir? Trojan'ın jel bataryasında yüzde elli deşarj olarak bir hesap yapıldığında, yani yarısını kullanacak şekilde bir hesap yaptığınızda cycle sayısı olarak bin gözükmekte. Yani internetteki rakamlar, internetteki grafiklerde jel bataryalar daha yüksekteydi. Daha fazla cycle sayısına sahipti ama bakın ben size data sheetleri üzerinden şu an ekranda onu gösteriyor olacağım. A G M'nin cycle sayısı jelden daha fazla olabiliyor. O yüzden ezber bilgiden mümkün olduğunca uzakta durmaya gayret etmenizi öneririm. Piyasada hazır paketler olarak satılan ürünlere ben çok sıcak bakmıyorum açıkçası. Çünkü işin içerisine akü girdiği zaman sizin bütün hesabı kitabı çok detaylı bir şekilde yapmanız gerekiyor. Mesela yüz yirmi metrekare evim var, ben burası için kaç tane akü almalıyım?
Böyle bir sorunun cevabı yok. Mesela ben size gelip desem ki ben araba alacağım, kaç para? Siz hani şunu düşünmez misiniz? Hangi araba? Otomatik mi, düz mü, hatchback mi, sedan mı? Bir sürü soru sorarsınız değil mi? Aklınıza bunlar gelir. Ben yüz yirmi metrekare evime akülü bir sistem yapmak istiyorum. Kaça mal olur? O yüzden bu çok havada kalan bir soru. Akülü sistemlerde sizin öncelikle yapmanız gereken evinizin içindeki tüketeçlerin tamamının kilowatt saat cinsinden e, güç harcamalarını bilmeniz gerekiyor. Ben bunu bilemem derseniz eğer e, bunun basit bir yolu var. E, ürünün içerisindeki etiketi açarsınız. Mesela buzdolabının içerisinde örneğin yüz watt yazıyordur. on saat boyunca çalışacaksa eğer o buzdolabı yüz çarpı on yani bin watt saat yani bir kilowatt saat bir tüketim yapacaktır anlamına geliyor. Sizin bütün elektrikli aletlerinizi bu şekliyle etiket değerlerini alt alta yazıp günün sonunda benim toplam tüketimim ne kadar olacak diye e, bilmeniz gerekir. Ve bu bilgiden sonra sizin kalkıp da hangi aküyü alacağım, kaç amper saat olmalı sorusunun peşine düşmeniz gerekiyor. Yani her şeyi adım adım gitmeniz gerekiyor. Ezberden iki tane yüz amper al işini görür şeklindeki yaklaşımlar çok yanlış yaklaşımlar ve problem yaşama ihtimaliniz çok yüksek oluyor. Bu konuda da akülerle ilgili müşteri deneyimleri videomuz vardı. Onu da yukarı kartlara ekleyeceğim. Ve e, insanlar neler yaşıyor, nasıl sıkıntılar oluyor, e, hepsini orada bulma şansınız olacak. Sağ olsunlar Trojan markasını e, bize e, video çekmek istediğimizi ilettiğimizde Sader e, direkt olarak hemen e, hem sulu tip hem A G M hem jel bütün ürünleri bize iletti. Gerçekten e, bu konuda bizim amacımız sektörde ticari olarak satılan bütün ürünlerin videolarını yapmak olduğu için bu tarz bir sıcak yaklaşıma da biz çok samimiyetle teşekkür etmek istiyoruz. Yani bu bir reklam değil, onu kesinlikle söyleyebilirim size ve hani şunu da söyleyeyim, bizim burada yapacağımız deneyler ya da eğitimlerimizde, yani bütün test düzeneklerimizde kullanacağımız aküler artık bunlar olacak. Onu da gönül rahatlığıyla söylerim. Birçok farklı videomuzda da bu aküleri bizim videolarımızın içerisinde görüyor olacaksınız. Hazır paketlerden söz açılmışken o paketlerle birlikte verilen akıllı inverterlerde e, aküler hakkında bazı ayarlar var. İşte A G M kullanacaksanız, jel kullanacaksanız seçenekleri mevcut. Aynı zamanda user şeklinde kendi voltaj aralıklarınızı da verebileceğiniz menüleri bulunmakta. E, maalesef bazı kötü niyetli satıcılar bu çalışma aralıklarını geniş tutarak akülerinizi yüzde elliye göre değil de yüzde seksenini kullanmak, yüzde doksanını hatta yüzde yüzünü kullanmak şeklinde ayar yapmakta. Bu durumda ilk başta sizin için her şey çok güzel gözükebilir. Aküler çok uzun süre Şarj tutuyor, harika bir sistem olarak düşünebilirsiniz ama çok kısa süreler içerisinde, belki üç hafta, belki bir ay içerisinde akülerin artık eskisi gibi şarj tutmadığından bahsedeceksiniz. Problemler çıkıyor ve firmaya ulaşamadığınızdan da bahsediyor olabilirsiniz. Başımıza çokça gelen, bizi arayan insanların, bizden yardım isteyenlerin anlattıkları onlarca hikaye var. O yüzden burada ürünlerin çalışma voltaj aralıklarını da bilmek lazım. Bunu nasıl bileceksiniz? Ürünlerin kendi teknik föyleri var. Bazı akü markalarının teknik föyleri dahi bulunamıyor internette. Web sayfaları dahi yok. O yüzden hangi marka akü almak istiyorum sorusunun aslında bir diğer cevabı internette araştırın. Web sayfası var mı? Teknik dokümanı var mı? Hangi standartlara göre üretilmiş? Kesinlikle bakmanızı öneririm. Çünkü o bile sizin için bir gösterge. Ürünün nasıl olduğu, teknik dokümanının ne olduğu bile belirsiz. Aküleri alıp da bir sistemde kullanmak hakikaten sıkıntılı bir konu. Zaten premium segment ürünler kendilerini web sitelerinden, işte hazırlamış oldukları detaylı teknik föylerinden belli ediyor olacaklar. Bu ürünlerle alakalı da size bazı teknik detaylar yine veriyor olacağım. Ama yeri gelmişken bu detayı da vermek istedim. Hazır sistemlerdeki aküler çok uygun fiyatlı olduğu için o cazibeye kapılıp ürünleri alabiliyoruz ve maalesef sonrasında problem yaşama durumumuz söz konusu oluyor. Trojan akülerin tamamının dış kasası polipropilen ismi verilen özel bir plastik malzemeyle kaplı. Standart plastikten daha yumuşak olan bu malzeme özellikle alev geciktirme özelliğine de sahip ve e, uygulamalarda özellikle darbe, toz, sıcaklık ve benzeri koşullarda e, akünün içerisini daha iyi bir şekilde e, koruyabiliyor. Enerji yoğunluğu açısından rakiplerine nazaran daha az alanda daha fazla enerjiyi depolayabilen e, bataryalar. Bunun dışında gerçek deep cycle, derin deşarj özellikli akü olarak kendini lanse ediyor. Hangi standartlara göre imal edildikleri bunu çok net bir şekilde ifade eden ve bu standartları karşıladığını size garanti eden çok fazla marka yok zaten. Bu üst segment markalardan bir tanesi de Trojan. Yine altını çizerek söylemekte fayda var. Evet, bu videomuzda da size Trojan markasının farklı tiplerdeki bataryalarından bahsettik. Umarım faydalı olmuştur. Buradan tekrar bu bataryaları bize gönderen, bu konuyla ilgili teknik bilgileri bizlerle paylaşan, videomuzun içerisinin zenginleşmesine yardımcı olan Sader firmasına çok teşekkür ediyorum. Aklınıza takılanlar olursa da kendileriyle iletişime geçebilirsiniz. Videonun açıklama kısmında web sitelerinin linkini ileteceğim.
Umarım faydalı olmuştur. Umarım farklı bir bakış açısı size kazandırmıştır. Lütfen dikkat edin, akülerle ilgili çok fazla mağduriyetler yaşanıyor. O yüzden internette araştırın. Bir videonun içerisinde size anlattığım yöntemleri kullanmayı deneyin. Emin olun faydasını göreceksiniz. Belki o zaman videomuzun altına da bir teşekkür yazarsınız. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.